Kadınım. Evet.
Anne, hiç bana böyle bayılma numaraları yapma. Ben gidiyorum, planımı yaptım. Dört beş tane ülke değiştireceğim. Oldu mu anneciğim? Bu kadar yani. Biletler de hazır, alındı.
İsmail, dört beş ülke diyor.
Bak, e, deminki sarsışında ayılmadı ya. Şimdi ayıl, ayılsın diye daha onu arttırabilirsin tabii ki.
Ayılmıyor. Ayıltayım derken bayıltmayalım.
Yok. Yok, sen onun dozajını çok iyi ayarlarsın, biz biliyoruz.
O zaman buradan devam edelim. Çünkü belli ki daha kötü şeyler olacak.
Ama tekte bir beş altı yerde bayılıyor, ben uyarayım.
Tamam ama on, onları sen de hep ayıltma sistemini değiştir. Ya o nasıl bayılmasını değiştiriyor?
Hocam, kapıda ambulans var değil mi?
Var var, sıkıntı yok. Sen bayılmanın son hareketini yap, oradan alalım.
Baba, baba. Anne, anne.
Yeter! Ah! Yeter! Kendine gel, yeter! Yeter!
İyiyim.
Dur uyanma sen, ayılmıyorsun ki.
Ayı...
Yeterim, kendine gel!
Baba.
Ha?
Anne, ocağın altı yanık kaldı. Yemek yanacak.
Aa! Gidip bakayım İsmail dibi kaynam. Sen ananı mı kandırıyorsun? Ben daha yemek yapmadım. Keşke seni doğuracağıma, bugünlere getireceğime...